Mutlaka haber vermeli.
Hükümete haber verilince hastayı hastaneye mi gönderirler?
Bit olmazsa ve hasta temiz olursa sirayet ihtimali hemen yok gibidir. Ama hükümet hastanelerde yerler ayırmış, mütehassıs doktorlar ayırmıştır. Hastanelerde elbette hastaya daha iyi bakılır kızım. Hem bu hastalık ne kadar erken haber verilirse o kadar kolay tedavi edilir.
Peki neden buna lekeli humma diyorlar?
Hastalığın 4. veya 5. günü omuzları üzerinde başlayan lekeler vücuda yayılır.
Peki her leke lekeli humma alameti midir?
Bu lekelerin gösterdiği hususi vasıflar hastayı diğer lekeli hastalıklar ayırmaya yarar kızım.
Baba, hastalık kaç gün sürer?
Hastalık 14-17 gün sürdükten sonra ateş düşmeye başlar ve hasta iyileşir.
Bu hastalığı geçiren bir daha tutulur mu?
Artık bir daha lekeli tifoya tutulmaz.
İyi ama baba, hastanın evinde ne olur?
3 günden fazla süren her ateşli hastalık hemen mutlaka haber vermelidir. Çünkü ne kadar erken haber verilirse, hastanın muhiti ne kadar çabuk temizlenirse önü o kadar kolay alınmış olur. Bitler ortadan kalkınca hastalıkta başkasına geçmek ihtimali kalmaz.
Üzerimize gelmemesi için başka bir çare yok mu? Mesela ilaç falan.
Bitten korunmak için hiçbir ilaç yoktur. Fakat olanlar da bitten daha müziştir. Velhasıl kat'i faydası yoktur.
Peki aşı?
Aşıya gelince Son senelerde aşısı bulunmuştur. Refik Saydam Hıfzıssıhha Enstitüsü'nün hususi bir laboratuvarında bu aşı hazırlanmaktadır. En pratik aşı tavuk yumurtasıyla yapılır. Taze yumurtalar güzelce yıkanır. Üstüne numara ve tarih yazılır. Sonra bir kuluçka makinesine konur. Burada 7 gün bırakılır. Sonra yumurta lambası ile bu yumurtalarda civciv olup olmadığı aranır. Bunlar aşı için ayrılır. Aşı hazırlamanın en tehlikeli safhası burada başlar. Onun için mütehassıslar lastik eldiven, maske ve gözlüklerle çalışırlar. Buna rağmen birçok laboratuvar kazaları da olur. Aşıya ayrılan yumurtalar tentürdiyotlanır, delinir, şırınga edilecek virüs yani lekeli hummanın mikrobu şırıngaya çekilir ve yumurtalara aşlanır. Bu yumurtalar yeniden etüye konur. 5 gün üretmeye bırakılır. 5 gün sonra çıkarılır, açılır ve her yumurtanın sarısının zarından birer preparasyon yapılır. Mikroskopta muayene edilir. Virüsü çok olan yumurtaların zarı aşı haline konur. Kontroller yapılır. Buzdolaplarında saklanır. Ampullere doldurulur. Bu aşı son şırıngadan 20 gün sonra bir sene süren muafiyet verir. Aşılı olup da kuvvetli intanla karşı karşıya gelenler hastalığa nadiren tutulabilir. Fakat hastalık hafif geçer ve ölüm ihtimali önlenir. Gelelim tifüs karşısında bizim yapacaklarımıza. Bizim bir içtimai bir vazifemiz vardır. Halk evlerinde yer yer bit ve tifüs savaşına girilmiştir. Bütün halk evliler canla başla iştirak ederler.
Sonra muhitimizde her yerde temizlik savaşı açmalıyız. Hükümete yardım etmeliyiz. Bol bol yıkanmalıyız ve yıkanmaya teşvik etmeliyiz. Dünyada en güzel hamamlar bizim memleketimizdedir. Hepimiz sık sık yıkanmalıyız. Çamaşırlarımızı sık sık yıkamalıyız. Bit 80-100 derecede ölür. Çamaşırları kaynar suda 8-10 dakika haşlamak yeter. Yıkayamayacağımız eşyayı bitten şüphelenince güzelce dikiş yerlerini ayrı ayrı inceleyerek ütülemeliyiz. Tekrar tekrar ütülemeliyiz. Başımızda bitten şüpheleniyorsak saçımızı gazle sirkeyi karıştırıp onunla taramak yerinde bir tedbir olur. Yavrum, ilk akan suyu Türk kullanmıştı. Dedelerimiz yıkanmaya aşıktı. Türk köyünü kurarken önce yunak yerini kurar. En güzel sabunu Türk yapar. Temizlik Türk milletinin büyük inanıdır. Tifüs bitecektir. Bitliyle mücadelede devam edeceğiz. Bitliği haber vereceğiz, temizleteceğiz. Bundan geri kalanı da hükümete bırakacağız. Hükümet bu savaştan da mutlaka muzaffer çıkacaktır.